Merhaba sevgili dostlar. Fosil taş mineral olarak yine dağlardayız. Bakın arkadaşlar, sürekli sorulan sorular hep genelde aynıdır. Biz de sürekli yeni yerler bularaktan sizlere aynı sorunun cevabını vermeye çalışıyoruz. Yeni yapılmış bir yol, yeni asfaltlanmış, yeni açılmış arkadaşlar bakın. İş makineleri bir hayli büyük alanı kazmışlar. Biz de bu yolun yeni açılan yerleri, taşları aramak için buraya geldik. Eşimle birlikte geldim. Natural Stone and Geode. Bugün birlikte arayacağız arkadaşlar. Bakın şöyle taşlara bir bakın. Çıktım ben bir hayli yüksek bir yere. Burada bir kristal kuvarsımız var arkadaşlar. Geode. Harika bir parça. Küçük gözüküyor. Büyüğü de var fakat. Şu da yanında arkadaşlar. Yan tarafı agada arkadaşlar bakın. İçi kristal kuvars jeot oluşumu. Biraz dik bir yer, yüksek bir yer. Arkadaşlar iş makinesi kazmış. Siz geleceksiniz burada döküntülerinde, yolun alt tarafına düşen döküntülerinde arayacaksınız. Asıl şurada çok güzel, çok büyük bir parça var. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Çok da büyük arkadaşlar. Bakın ne kadar büyük, çok büyük bir şey. İçerisinde kristallere bakın. Harika, koca koca kristaller var. Bunlar yine kristaller arkadaşlar. Yine kuvarslar yanındakiler. Üzerleri tozlu olduğu için, kirli olduğu için bunları anlamak çok zor. Bakın şekilleri çok güzel. Yani tozlu olmasına rağmen çok güzel. Fakat bazalt bir kaya içerisinden bunu çıkartmak çok zordur arkadaşlar. Çıkartmaya çalışsanız da taşın bütünlüğüne zarar verirsiniz. Şurada da var bakın bir tane. Yani onu da yeni fark ettim. Bu da bir, yalnız bu kubik. Bu kubik arkadaşlar. Bu başka bir şey olabilir. Ortokloz kristalleri çoktur bu bölgede. Ortokloz olabilir bu da. Jeotlar arkadaşlar çok değerli. Litoterapisinden çok değerli taşlardır. Jeotların Avrupa'da okült ve ezoterik gruplar tarafından özel bazı ritüellerle enerjisinden faydalandığını biliyoruz. Bu bize önce şehir efsanesi gibi geliyordu fakat bazı görselleri, görüntüleri gördükten sonra, bazı eğitimleri aldıktan sonra bunların gerçek olduğunu gördük arkadaşlar. Jeot'un yanardağın ilk ifrazı sırasında içerisinde hava ve su kabarcığı kalmış hali kurunca bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Bakın içlerinde kristaller. İşte jeot bu. Yani düşünelim 300 milyon yıllık veya 500 milyon yıllık bir Taş içerisinde o zamandan kalmış olan hiç bozulmamış bir hava. Hava sürekli sirkülasyona kendini şey yapıyordur ama o zamandan kalmış bir hava veyahut o tarihten kalmış hiç dönüşüm yapmamış bir su. Bunlar çok değerli arkadaşlar. Gerçekten çok değerli. Biz jeotu ilk açarken muazzam bir elektriklenme hissediyoruz. Bu elektriklenme bize müthiş bir mutluluk hissi veriyor arkadaşlar. Tüylerimiz tiken tiken oluyor. Büyük büyük insanlar böyle çocuklar gibi seviniyorlar, oynuyorlar. Yani o taşın bir maddi değeri değil. O taştan muazzam bir enerji çıkıyor arkadaşlar. Bu enerjiyi Avrupa'da okült gruplar dediğimiz gibi bir araya toplanıyorlar. Birlikte açıyorlar. Bazı ritüeller eşliğinde o enerjiyi soluyorlar arkadaşlar. Ne kadar değerli olduğunu siz anlayın. Ben sürekli söylüyorum. Bir gün Türkiye bize teşekkür edecek. Bu taşların enerjisini, bu taşları ülkeye kazandırdığımız için bir gün Türkiye bize teşekkür edecek diyoruz ama inanın teşekkür için beklemiyoruz bunları. Sadece ne kadar değerli olduğunu anlayın diye sizlere bunları böyle vurgulamak istiyoruz. Bakın arkadaşlar, ülkemizde yok yok safir var, yakut var, zümrüt var. Yani diaspor, zultanit dediğimiz taş, diaspor var. Hani ülkemizde her tür taş var arkadaşlar. Yakın zamanda rubizoozit bulduk. Bakın şurada harika bir jeot var. Yeri biraz ters ama onu çekici alıp çıkartacağım arkadaşlar. Yeri çok ters. Onu çıkartacağım ama. Evet dostlar, bir hayli yüksek bir yere çıktık. Bakın şöyle aracı ve şimdi göstereyim. Yüksek bir yerde yine aşağıdan çektiğimiz jeotun yerini bulduk, tespit ettik. Zaten ucundan kuvars gözüküyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ucundan kuvars gözüküyor. Bu gördüğünüz bir jeot arkadaşlar. Gördüğünüz bir kristal kuvars jeot. Işıl ışıl da bir parça yani, öyle içindeki ışıltıları görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın harika. Ama duramıyorum. Durduğum yere bakın, çok bir parça çok kaygan bir zemin. Oynak bir zemin yani. Durması çok zor. O yüzden kısaca kırıp size içini göstermek istiyorum. Zaten basit kırılacak gibi duruyor. Burada da aynı zamanda bakın arkadaşlar, şu gördüğünüz üzeri fosil olan bir jeot. Bakın zaten bu boştaymış ya. Yine bunun üzerinde fosil var. Bu da bir jeot arkadaşlar. Bu tür taşlar da burada çok olur. Şunu kırıp açmaya çalışacağız.
Onu açarken yandan başka bir jeot da çıkar mı? Çıkar yani. Jeotlar genelde yan yanadır arkadaşlar, unutmayın. Şu ayağımıza düşmesin ya, tehlikeli bir yer. Umarım bu jeot buraya kadar geliyordur. Büyük ihtimal öyle gözüküyor. Oo, ucu açıldı. Oh. <laughs> Arkadaşlar bakın. Kuvarslara bakın. Bu gördüğünüz koca bir jeot arkadaşlar. Kristal kuvars buradan oraya kadar geliyor. Bakın şu çeperin biri. Bu başka bir jeot olabilir. Bu çeperin biri arkadaşlar. Ah. Telefon düşüyor elimden ya. Çok zor duruyorum. Oh, kırılmış zaten iyice. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şurada dursun. Şunu cebime koyayım. Zorlu bir yerdeyiz. İçinde kontrol. Aa, gitti. Ha. Ha, gitmedi burada. <laughs> Herkimer çıktı. Arkadaşlar bakın, çift kutuplu kuvars bunlar. Çok temiz hatta, yani harika bir parça. Kutubun biri burası, biri burası arkadaşlar. Bunlar doğal taşlar. Ana kaynağı gövdeyi göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Kırdım. Dağıldı. Of. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Şunun güzelliğine <laughs> bak. Bu ne arkadaşlar ya? Yine tüyler tiken tiken bakın. Yani muazzam bir enerji. Harika bir enerji. Tesla'ya göre insan beynindeki alfa dalgalar 6-8 Hz aralığında titreşiyor arkadaşlar. Dünyanın manyetik rezonansı da 6-8 Hz. Bu dünyanın manyetik rezonansıyla bu kuvarsların kristal şeklinin oluşması da aynı oranda, aynı hertz aralığında arkadaşlar. Kristal kuvarsın titreşimi de 6-8 Hz arasında. Bu sebepten kristal kuvars, sadece bakın bir tanesini anlatıyorum. Bu sebepten çok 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 değerli. Çünkü insan vücudundaki tüm sıvıyı arkadaşlar canlandırıyor. En iyi hale getiriyor. Bakın. Çok zor bir yerde duruyorum arkadaşlar. Yani öyle böyle zor değil. Bu bastığım toprak boş. Kendim açtım buraya. Boş bir toprak. Pur yapı dediğimiz bir yapı. Ama inanın biz <laughs> bunlara bir türlü kendimizi karşı koyamıyoruz. Yani bu risklere her seferinde giriyoruz. Hani düştüğümüz kalktığımız çok oluyor. Ama yani bilmiyorum ya, yapıyoruz yani. Sizler yapmayın diyeceğiz ama biz yapıyoruz <laughs> arkadaşlar. Şunu şöyle bir kenara sağlam yere koyayım, gitmesin. Şu kalayımı da kırmaya çalışayım. Çok zor duruyorum çünkü gerçekten çok zor duruyorum.
Oo. Ne çıkıyor? <laughs> Şuna bakın. Ya manyak manyak şeyler. Bakın bu da üstündeki de yine bir kuvars. Şöyle çekmeye çalışayım arkadaşlar. Ya bir tekerle çalışmak kadar zor bir şey yok. Bakın çok ilginç bir kuvars göstereceğim size şimdi. Hiç görmemişsinizdir emin olun böyle bir şey. Bakın görün lif lif. Kılcal iğne şeklinde kuvarslar arkadaşlar. Taşımızın ana. Hop dur bakalım. Aa, hepsi aşağıya gidiyor. Ah. <laughs> Vallahi çıkartabildiğimizi çıkarttık arkadaşlar. Çıkartamadığımız için yapacak bir şey yok. Ana gövdeyi aldık. Çok güzel bir taş çıktı. Hiç ummadığımızdan farklı bir şey çıktı. Herkimer çıktı ve ilk defa gördüğüm bir lif kuvars çıktı arkadaşlar. Lif lif. Arkadaşlar bu çekimi burada <laughs> sonlandırmak zorundayım. Çünkü gerçekten çok zor duruyorum. Umarım bu videoları izleyip mutlu oluyorsunuzdur bizler gibi. Umarım sizlere enerjimizi aktarıyoruzdur arkadaşlar. Eşimle çıkıyorum. Başka arkadaşlar eşleriyle geliyor, birlikte çıkıyoruz. İşte dağlar arkadaşlar, orman, buz gibi hava. Umarım sizlere de nasip olur sevgili dostlar.